Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen ağlattın. Beni tuzaklara attın. Ahlar çektim senin için.
Özledim söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin diyorlarmış ki bu çocuk serseri, bundan adam olmaz, bundan adam olmaz, kusura bakmayın yanlış hayat doğru yaşanmaz, hava serin mevzu olmaz. Kardeş sanma ki adını ağzıma alıyorum diye seni seviyor, dudak tiryakiliğini benimkisi seni içime çekiyorum iskarası gibi, o temiz ellerinde dil yarası gibiyim. O masum sözlerinde kal deme hiç bunu benden. İsteme sus bu gece bana aşktan sakın söz etme, sanma ki bunu ümit vermek istemem ki. Çağrında bir şeyler var ki beni uzaktan sahillere bana ait bir şeyler var, o sert dönüşlerinde hayır var. Hayır var sevgilim o gülüşlerinde. Sanma ki ben seni seviyorum diye. 2013 Gaziantep Nurdağı.
Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen ağlattın. Beni tuzaklara attın. Ahlar çektim senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen ağlattın. Beni tuzaklara attın. Ahlar çektim senin için.